Heh. Takkemi de takayım. Oh tamam. Artık camiye gidebilirim. Siz de o, siz de o sırada like atın be. Bakın bayram günü sizler için video çekiyoruz. Aa Cumali abi, Cumali abi. Aleyküm selam. Abi hadi içeri girelim. Tamam Behlülcüm gerek. Lan Tiki gel. Nasıl ne yapacağız oğlum? İmam amcadan para isteyip gideceğiz. Gel benimle. İmam amca, İmam amca. Ne oldu D S? Abi bugün bugün şey bayram ya. E siz bizim sizin elinizi öpek bize iki yüz lira verin. Tamam. Hatta siz alın iki yüz liranızı. Aha eyvallah abim. Al bakalım. Oh be, şu an istediğim gibi eğlenebilirim. Woohoo. <laughs> Çok eğleniyorum vallahi. Ulan hiç para toplayamadım ya. Telefon çalıyor. Alo? Alo Behlül Bey. Bugün bayram olduğu için size bir ofis hediye etmek istiyoruz. Lan. Allah! D S abi, D S abi. Ne oldu Behlül? Abi bana bayram, bayram olduğu için ofis hediye ettiler. Aa bu da kartım. Allah, zengin olacağız. <laughs> Ey tamam. Sen hazırlan git ofise. Tamam. Evet. Aha Ferdi. Siz, sizi işe almam için bir neden söyleyin. Ne dediğinizden anlamıyorum ama e, siz şu kağıdı bir alın. Maaşınız üstünde yazıyor. Aa, Allah ekran kartına zam gelmiş. Ferdi oğlum niye beni Suriye'ye kadar getirdin? Fotoğrafımı vereceksin. Ha, benim ofiste o vardı da. Neyse tamam kendi alayım. Teşekkürler Ferdi. Sematnis Kombat'ta birazcık parçalamış olabiliriz ama canın sağ olsun be.
O ben değildim, o başkasıydı.
Evet tamam. Tak lan. Lan Behlül. Aaa kafam.
Ya vallahi en son kafasına lahmacun küreğiyle vurduydum. Ondan sonra kendine gelemedi. Neyse az sonra gelir. Vay Behlül ne yapıyorsun be? Neyse abi kafam acıyor biraz ama neyse iyiyim. E yemek. Tamam geliyor az sonra. Lan Tiki koş yemeğe getir. Oh. Lan yemek çok iyiymiş ha. Ellerine sağlık Tiki. Oğlum ya bugün de televizyonlarda hiçbir şey yok. Değiştir. Değiştir. Ama neyse. Oturan biraz. What ya? Ah! Kalk lan yerden. Lan Behlül kalk yerden kalk. Aa, ne oldu D S abi? Lan ekran kartına niye zam getiriyorsun? Eyvah.